Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Okan Maykelison. Bugün sizlerle birlikte Driving School 2017 oynayacağız. Biliyorum eski bir oyun ama yeniden de ben buradan araba sürmeyi falan öğrendiğim için önemli bu. Ben ilk önce şu ışığı bir açayım, sizler de rahat rahat görün. Bugün ne yapacağız? Driving School 2017'de manuel araba kullanmayı öğreneceğiz kendiliğimizden. Yani bakalım gerçekten ehliyetimiz var mı? Ama iyidir ya. Aynen. Yok ya, hiç böyle başlamadığımız bir yer olsa. Sao Paulo diyelim mesela. Sao Paulo'da başlayalım. <clears throat> İşte başlıyoruz. Kemer takıldı. Debriyaja basılı tuttum. Sağ sinyal lambası açtım. Evet. Yavaş yavaş. Sakince birinci vitese gidiyoruz. Yorumlarda da yazabilirsiniz nasıl oynuyorum, güzel mi oynuyorum, kötü mü oynuyorum diye. Yorumlarınızı da okuyorum zaten. Sıkıntı yok. Benim öğrendiğim kadarıyla bunda herhalde önce debriyaja sonra frene basıyordun. Arabayı stop etti az önce ya. Neyse, sıkıntı yok. Hemen motor alırız. Yani yavaş yavaş öğreniyoruz ya. Sonuçta 18 yaşında ehliyet sınavımıza gireceğiz. Az kaldı. Şu ileriden de park ederse. Yani trafik kurallarına uysam yeter ama yine de arabayı stop ettirmemeye de çalışmak lazım şimdi. Ha, manuel kullanımı zor değil ya aslında. Çok basit yani. Şöyle bir seviyeyi tamamladık. İkinci seviyeye doğru bir gidelim. Bu arada eğer isterseniz, çok isterseniz yani istediğiniz bir oyun serisi varsa onu da yoruma lütfen yazın yani, çekinmeyin. Ya kardeşim, nesin yanlış sinyali vereceğim. Sinyal verdim işte ya. Neyse, sıkıntı yok.
Tamam. Durmamız gerekiyormuş. Heh. Evet. Güzelce sakince sürüyoruz arabamızı. Az kalsın kırmızı ışıkta şey oluyordu ya. Kırmızı ışıkta geçiyordum diye yine XP azalacaktı şey. XP dediğim de para biliyorsunuz. Benim öğrendiğim videolarda şey diyorlardı. Ehliyet sınavlarında böyle seviyeli videolarda falan da gördüm yani. Araba seviyesi videolarda hep böyle işte sağ ve sola dönüşte aracı sağ sol savurmadığı sürece sağ ve sol sinyal vermelisin diyorlardı. İşte şerit değiştirirken. Ben de şimdi öyle yapıyorum. Önde kırmızı ışık yanıyor galiba. Şimdi iç kameradan da oynardım da iç kamerada da arabayı böyle aynı şeyi haritasını çok göremiyorum biliyor musunuz ya. Yoksa hani iç kamerada bir sıkıntı yok yani, iç kameradan da oynarım. Hatta oynayalım iç kameradan biraz. Heh. Zaten hemen şurasıymış. İç kameradan da biraz söyleyeyim. Heh. Heh. Bak şuradan haritaya da bakabiliriz. Heh. Hayır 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 hayır. Oh. Son anda 5 tane kural gitti ama olsun olsun olsun. Pes etmek yok. Maksat ayağımız alışsın yani.
Tek sıkıntı şu abi, araba çok istop ediyor manuel ya. Ben de az önce durdum. Niye orada bana şey vermediler ki yani? Para vermediler ki az önce durdum da. Herhalde burada çok araba geçmediği için de olsun. Ben yeniden de durayım yani. Burada duruyor muyuz? Bomboş yol geçeyim işte. Ama bazen şöyle oluyor. Oyun hatası mıdır? Yoksa oyunda hemen herhangi bir araç geçme tehlikesi midir bilmem. Arabada sürekli böyle bazı şehirlerde tabii bu. Bazı bölgelerde mesela arabada durursan sana XP veriyor ama yeniden hani durmayıp bomboş yol diye geçersen yine bir sıkıntı oluyor. Ama olsun, sıkıntı yok yani. Biz her türlü geçeriz yani. Ben her türlü Sao Paulo'da da herhangi bir şehirde böyle işte sürüş seviyelerini geçeceğime inanıyorum. Büyük ihtimalle şurada duracağız herhalde. Evet evet, duracağız burada. İyi ya, en azından arabanın istop etmesinde o kadar büyük bir sıkıntı yok yani. Araba hani Allah göstermesin böyle yolda en böyle uzun yolda en gerekli zamanda istop ettiği oluyor. En azından olması gerektiği yerde istop ediyor diye düşünüyorum ben. <clears throat> Arkadaşlar bazen öksürüyorum, kusura bakmayın, biraz şeyim. Astım hastasıyım ya, birazcık öksürebiliyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Tamam, sağa dönecekmişiz.
Birazcık da iç kısımdan sürelim. Çünkü hani gerçek hayatta dış kameradan sürdürmeyecekler arabaları. Hı. Yavaşça, sakince, sakince. Evet, evet. Hız limiti çok aşmadan. Yavaş yavaş. Şimdi şurada bir park edeceğim. Bu yüzden dış kamerayı açmam lazım. Kanka bunun nesine sinyal kullanacağım Allah aşkına ya. İyi ya, bu seviyeyi de tamamladık. Güzel güzel. İyi ilerliyorum. Yine yanlış sinyal verdik ama olsun. Olsun. Burada da bir duralım. Arkadaşlar biliyorum, uzun süredir video atmıyordum. Uzun süredir işte YouTube'da aktif değildim. Malum işte sınavlar falan filan derken Allah'ıma şükürler olsun. Video atabiliyorum, ona şükür yani. Yani yaz boyunca siz yeter ki isteyin yani, yaz boyunca müsait olduğum zamanlarda elimden geldiği kadar oyun videosu çekmeye çalışacağım. Yani oyun videosu da olmak zorunda değil. İsterseniz vlog da çekerim. Yani yorumlara istediğiniz video türünü yazmanız yeterlidir. Tamam, şuradan sol dönelim.
Tek sıkıntı bazen yol tutuşu iyi olamayabiliyor arabada da. Bununla çok şey olacağını düşünmüyorum yani. Çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. En iyisi ben hız sabitleyicisini açayım da hız sabitleyiciyi. Öyle çok sağa sola savrulmayalım şimdi. Bu arada tüm sınıf arkadaşlarıma, okul arkadaşlarıma ve tüm öğretmenlerime buradan selam olsun. Hepinize şimdiden iyi tatiller diliyorum. Umarım bütün bir sene boyunca emeklerinizin karşılığını almışsınızdır. Aha. Yine bir kırmızı ışık. <laughs> Arabayı patinaj çektirdik ya. Biraz fazla yüklendim galiba. Gaza, debriyaja basmadan önce. Biliyorum yol tutuşu biraz zor olabiliyor da. Ama diğerinde bence güzel yapıyorum yani. Övünmek gibi olmasın da. Araba zaten sık sık istop ediyor da. Olsun. Yine başka bölümlerde bunu eğer seri devamını çekeceksem şöyle yaparım. Farklı arabalarla yaparım bu sefer. Kaldırıma çıktık, dur yaya çarpmayalım da. Bu arada 114 abone olmuşuz. Buradan tüm abonelerime gerçekten teşekkür ediyorum. Başka ne diyebilirim? Aynı zamanda 114 aboneye de özel bir video da çekebilirim. Aa, arabayı hiç stop ettirmeden ikisi basılı tutunca da oluyormuş demek ki. Bir dahaki sefere böyle denerim o zaman. Gerçekten de böyle bir şey yapabiliyorsun. Heh. Yavaşça. Sakin ol. Tamam tamam. Az kalmış.
Evet. Sakince giriyorum. Bir bulayım da şu park etme yeri. Ne? Şuralarda olmalı herhalde. Buluruz. Heh. İşte burasıymış. Demek ki çok görememişim ama olsun. İyi de bunda yanlış bir şey yok ki. Ne güzel park ettim işte. Tamam işte burası doğru park yeri. Tam park etmediğim için de olabilir herhalde. Aslında manuel araba kullanmak gerçekten hiç zor bir şey değil ya. Ya bunlar bir hata yapıyor herhalde. Bu oyun hatalı olabilir.
Bir hata var galiba ya. Bir yeniden arabayı şey diyeyim de. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Öncelikle buradan gerçekten tüm abonelerime teşekkür ediyorum. Bu oyunda da herhalde bir hata var. Park sensörünü kapatayım da çok ses yapmasın. Buradan tüm abonelerime teşekkür ediyorum. Ve hepinizin de iyi tatiller diliyorum. Umarım karneniz iyi gelmiştir. Umarım sınıfı geçmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Okan Maykelison YouTube kanalı. Hepinize iyi günler diler. Allah'a emanet olun.